Vay arkadaş, bu nasıl bir mouse'muş ya? Millet AJ159 Apex için abartısız forumlarda bir kamyon sayfa açtı, yorumlar attı, çıldırdı, kendilerini parçaladı. Hatta takip ettim, ekstra stok eklenir diye gece gündüz nöbet tuttular la. Oğlum yapmayın la, tamam 2024'ün en iyisi olabilir ama bu kadar da abartmayın. Sırf sizdeki bu talebi, bu merakı görünce ben de dayanamayıp yurt dışından sipariş verdim. Hem şunun içini bir açıp en uç kıymık detayına kadar bir görelim. Çünkü özellikle yurt dışı alışverişlerinde fabrikasyon vaat edilenle bize gönderilenler bazen birbirini tutmuyor. Bu yüzden bu videoda başlıktan anlayacağınız üzere AJAZZ AJ159 Apex'in detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi mouse'umuz Ajazz Nakodex ortaklığında üretilmiş olan AJ159'un Apex modeli. Bu firmalar dünyada fiyat performans bilgisayar aksesuarları alanında tanınıyorlar ve ürün çeşitliliği konusunda varyasyonları bulunuyor. Şimdi aga bu ne demek oluyor diyeceksiniz. Bakın bizdeki AJ159 serisinin Apex versiyonu. Bunun bir de düz, P ve Pro şeklinde varyasyonları var. Tablodan da gördüğünüz gibi renk çeşitlemelerinden tutun da sensör farklılıklarına, alıcılarından tutun da kontrolcüsüne kadar bayağı bir çeşitlendirmişler. Anime motifli kutusunu açtığımızda ayrı poşette Türkçe dil seçeneği bulunmayan yabancı dil kullanım kılavuzu, ileride değiştirebilmemiz için ekstra yedek teflon skatezler ve mouse'a yapıştırdığımızda kötü duran ama tutuş hissiyatında bayağı katkı sağlayan benim pek haz etmediğim kaydırmaz petler bulunuyor. Bileşenleri geçtiğimizde korumalı köpükte gömülü tip A'dan tip C'ye 1,5 metrelik parakort kaplı bağlantı kablosu, ekranlı şarj istasyonu ve son olarak da mouse'un kendisi çıkıyor. Dış kabuk ve tasarımla başladığımızda ABS plastiğin üzerine mat ultraviyole kaplamalı oldukça sade, hani biraz SteelSeries esintileri barındıran bir tasarımı var. Gördüğünüz gibi rengi gökyüzü mavisi. Bence siyah rengi hariç hepsi harika görünüyor. Yani benden tavsiye, şu siyah furyasından kurtulun artık ya. Sürüden ayrılın kanka. Bilgisayar bileşenlerinde renkler çok güzel duruyor lan. Vallahi bak. Bir kere dene ya. Beyaz dene, sarı dene, mavi dene. Bak bir daha siyah namına hiçbir şeyi almazsın. Neyse, ebat kısmına geçtiğimizde AJ159 Apex 118 mm uzunluğa, 63 mm genişliğe, takribi skatezlerle birlikte 38 mm yüksekliğe sahip. Yani ortalama diyebileceğimiz bir el yapısına sahipseniz elinize cuk oturan bir ergonomiye sahip. Eğer çok büyük veya çok küçük bir el yapınız yoksa hem palm tutuş dediğimiz stile, hem parmak ve kontrolünü sağladığımız fingertip tutuşuna, hem de claw yani pençe tutuşuna olanak sağlıyor. Ağırlık kısmında fabrikasyon 56 gram yazmasına rağmen ben 57 gram ölçtüm. Herhalde pilin doluluk oranındaki fark olsa gerek. 56 da olsa 57 de olsa sanki hiç ağırlığı yokmuş gibi bir hissiyat uyandırıyor. Mouse'un kullanılabilirlik kısmında programlanabilir 5 tuşu bulunuyor.
Sesten de belki anlaşılıyordur. En kök kısmından en uç kısmına kadar basım hissiyatı biraz sert tarafta. Yani özellikle Logitech mouse'larda görmeye alıştığımız klike olayı da kaymak gibiymiş hissiyatı burada yok. Mouse'un alt kısmına geçtiğimizde ideal ebatlarda 4 noktada standart PTFE skatezleri, bir adet her bastığımızda bize RGB ışıkla hangi hassasiyette olduğumuzu geri bildiren DPI tuşu ve son olarak da aşağı yukarı yönde ayarlanabilir 2.4 GHz, Bluetooth 5.0 ve kapatma tuşu bulunuyor. Ön kısımda ise USB tip C girişini tercih etmişler. Yani bazı üreticiler gibi kendilerine özel bir giriş türetmemişler. İsteğe bağlı kutusundan çıkan 1,5 metrelik parakort kumaş kablosuyla kullanabilirsiniz ama ne gerek var? Sonuçta bu bir wireless mouse. Dış kabuk kısmını tamamladığımıza göre içini açıp Çinli kardeşlerimizin vaat ettikleri bileşenleri nasıl göndermişler bir canlı canlı görüp değinelim. Skatezlerin altında kalan gizli vidaları sökmemiz gerekiyor. Yani sıfır kullanılmamış skatezleri inceleme için çöp edeceğiz. Başlığa detaylı inceleme diye boşuna yazmadık. Bir tık diğer incelemelerden farkımız olsun, değil mi? Şimdi üst kapağı kaldırdığımızda biraz önce sert basım hissiyatından da bahsettiğim minimum 100 milyon klikleme ömrü vaat eden Huano'nun yeşil şeffaf kabuk beyaz nokta mikro switchlerini görüyoruz. 100 milyon klik ömründen dolayı bu switchler için delirenler var. Kimse kusura bakmasın, bu switch off aman aman diyebileceğim bir switch değil. Unutmayın, genelde biz optik switchlere kelkiniyoruz. Ama hiç yoktan iyidir, daha da kötü mavi switch de çıkabilirdi. Mouse'daki board'un orta bölümüne geçtiğimizde hemen hemen herkesin bir tur özenerek yalandığı PixArt'ın bayağı iyi düzeyde diyebileceğim PAW3950 sensörünü görüyoruz. 50G ivmelenmesi, 750 IPS'lik tarama oranı ve Motion Sync özelliğiyle bu neymiş lan oğlum dedirtiyor. Şimdi bazı arkadaşlar bu rakamlardan hiç bok anlamadık diyecekler. Şöyle anlatayım, amiyane tabirle bu sensör bu sektörün son model Mercedeslerinden biri kanka. Önemli bir diğer konu olan LOD yani Lift Off Distance yani Türkçesi mouse'u kaldırdığımızda zemini okumayı kesme olayına geldiğimizde 0.7, 1 ve 2 mm şeklinde 3 kademeli ayarı bulunuyor. Hatta bunu bizzat çeşitli kalınlıktaki mousepad'leri kesip denedim. Hani milimetrik kaldırmada zemini tak diye kesiyor kanka. MCU tarafına yani mikrokontrolcü ünitesine geçtiğimizde bu konuda sürpriz yumurta olayı vardı. Çünkü kimisi bu mouse'un içinde Nordic'in, kimisi Royua'nın, kimisi Telink'in MCU'sunun olduğunu iddia ediyordu. İçini açıp baktığımızda Panchip firmasına ait Pan 1080 MCU'sunun kullanıldığını görüyoruz. Yani kablosuz 8000 Hz'e kadar raporlama sunan bir mouse'da açıkçası Nordic ya da Royua'nın kaliteli kontrolcüsünün kullanılmasını beklerdim. Gerçi çok da gömmemek lazım çünkü Pan 1080'in 1C sürümü iyiydi. Bu mouse'da 3C sürümü kullanılmış. Yalan yok, 8000 Hz'de de tıkır tıkır işini yapıyor. Bu arada 8000 Hz'i öyle hop diye geçmemek lazım. Çünkü hatırla, biz 1000 Hz raporlamayı yani 1 milisaniyeye çok hızlı diyorduk. 8000 Hz'de bir küsür mikrosaniyeye düşüyor kanka. Dikkat ettin mi? Milisaniyeden mikrolara düştük. Aşırı Saçma düzeyde çok hızlı. Neyse, mouse'un board tarafındaki son konuya yani batarya mevzusuna değinelim. Çünkü performanslı kablosuz mouse yani. Buna bir şeyin yeterli miktarda güç sağlaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi 400 mAh'lik lityum polimer bataryası bulunuyor. Hiç öyle pil fulldeyse 20 gün gider. 8000 Hz'de kullanırsan ağzından ateş çıkarır. Mouse'a rövaşata çekersen 4 saat gider gibi konulara girmiyorum. Çünkü istasyonu sayesinde şarj konusunda süper kolaylık sağlıyor. Eşek değilsen ki değilsin, bir kahve yapmaya gittiğinde mouse'u mıknatıslı istasyonunda şarja bıraktığında bile saatlerce kullanabiliyorsun. Günümüzde biliyorsunuz kablosuz mouse'larda 250 ila 300 mAh görmeye alışmıştık. AJ159 Apex'te 400 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Hiç öyle kaç saat kaç dakika kullanırım mevzularına takılmayın. Her türlü günlük ihtiyacını karşılıyor. Bu arada AJ159 Apex'in board kalitesi, plastik seçimleri, işçilik vesaire kısımları da gayet güzel duruyor. Hatta direkt Çin'den satın aldığımızı düşünürsek üf bile denebilir. Çünkü Çin deyince hemen insanların aklına kötü tecrübeler gelebiliyor. Yalan yok, burada bir tık kaliteli çalışılmış hissiyatı var. Şimdi dock yani istasyon kısmına geçtiğimizde kutudan çıkan 1,5 metrelik tip C bağlantısında en ufak kopma, donma, amuda kalkma, ters takla atma gibi problemler yok kanka. Bir de üstüne istasyon kısmında olay artık harbiden premium tarafa geçmeye başlıyor. Çünkü 3 ana unsur AJ159 Apex'i diğer mouse'lardan direkt ayırıyor. Birincisi tabii ki LCD ekranın oluşu. 0.8 inçlik cücük kadar ekranında saat ve tarihten tutun hangi DPI'de olduğuna, hangi raporlama hızında olduğuna, hangi load mesafesinde olduğuna, mouse'da ne kadar şarj kaldığına kadar minicik ekranında gösterebiliyor. Oğlum harbiden çok iyi lan. Çinlilere bak hele ya. İnanılmaz premium hissettiriyor. Hatta Ajazz'ın kendi programı üzerinden çizim, JPEG, GIF dosyalarınızı da ekleyebiliyorsunuz. İkinci konu ise istasyon hem 8000 Hz'lik alıcı ve aynı zamanda biraz önce değindiğim gibi mıknatıslı bir şarj istasyonu. AJ159 Apex'i altındaki bağlantı noktalarıyla istasyondaki manyetik ikili pinlere bıraktığınızda bataryayı şarj etmeye başlıyor ve LCD ekranında da bunu gösteriyor. Ama burada negatif bir yönden bahsedeceğim. İstasyonun altındaki bu siyah bölümler kaydırmaz kauçuk değil. Bildiğiniz yapışkan, hem de sağlam bir yapışkan. E Çinli kankam, ben bunu istediğim zaman kasanın üstüne, istediğim zaman masanın üstüne koymam gerekiyor yani. Ve işin kötü tarafı şu, istasyonla mouse aynı ağırlığa sahip. Yani oldu da yapışkanı kullanmadın, mouse'u şarja oturturken bir sıkıntı yok ama kaldırırken mouse'la birlikte geliyor. Aşırı saçma değil mi? Yani basit bir metal ağırlıkla ve kaydırmazla bunu çözebilirlerdi. Neyse, üçüncü konu ise RGB ışıklandırma ve üzerindeki tuşlar. Dock'un yani istasyonun sağında ve solunda şerit şeklinde RGB aydınlatması bulunuyor. Açıkçası ben direkt kablosuz mouse'ların üzerinde RGB gereksiz güç tükettiği için pek aramıyorum. Bu yüzden istasyon kısmına butonlarla eklenmesi akıllıca bir tercih olmuş. Alıcının altında bulunan tuşla RGB'ler arasında geçiş yapabiliyorsun veya ışığını direkt kapatabiliyorsun. İstasyonun arka bölümünde bulunan tuştan ise kendi programı üzerinden LCD ekrana tanımladığın profiller arasında geçiş yapabiliyorsun. Program demişken Ajazz'ın kendi sitesinden indirip kurduğumuz yazılımında tuş atamalarından tutun da 8 adet geri bildirim ışığına kadar tanımlayabildiğimiz DPI hassasiyetine, 7 farklı raporlama hızından biraz önce bahsettiğim 3 kademeli lift off distance'ına kadar her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Yani kısaca yazılımında yok yok, olası her şeyi koymuşlar. Genel değerlendirme ve kapanış kısmına geçtiğimizde kimse kusura bakmasın, yurt dışında yapılan gerçek Kasım indirimlerinde AJAZZ AJ159 Apex günümüz aksesuar piyasasına inat olurcasına tokat gibi gelmiş diyebilirim. Çünkü gerçek Kasım kampanyasında biz bunu %60 yurt dışı vergisi dahil 850 TL gibi komik bir fiyata aldık. Bu arada dünyada AJ159 Apex'in en vergili hali bile 60-70 dolar bandında satılıyor arkadaşlar. Fakat soruyorum size, bu mouse'un markası AJAZZ değil de bilindik popüler herhangi bir X markası olsaydı fiyatı ne olurdu? Bunu videonun yorumlarında epey bir detaylıca masaya yatıralım. Tarafsız olarak hem 850 TL hem de olası 70 dolar hali bile fiyat performans kralı mı dersin, imparatoru mu dersin, über züber mülleri mi dersin bilemem ama benden 2024 yılının en iyi mouse'u ünvanını aldı. Uzun ömürlülük konusunda durumlar ne olur bilemem. Eğer bozulma, aksırma, tıksırma gibi durumlar olursa zaten Instagram'dan detayını paylaşırım. Benden şimdilik bu kadar. Aklınıza takılan veya sormak istediğiniz konular olursa mutlaka yorumlara yazın. Bu arada videoyu bırakacağınız beğeni veya hype puanları YouTube'da daha büyük kitlelere ulaşmamızı sağlıyor. Bunu bir önceki termal macun kıyaslama rehberinde gördük. Neyse, bir sonraki videoya yılbaşına özel sizin seçtiğiniz detaylı MSI ekosistem toplama rehberini yetiştirmeye çalışıyorum. O zaman kısmetse yılbaşında görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.